Herkese yeni bir videodan merhabalar dostlarım. Umarım hepiniz iyisinizdir. Beni soracak olursanız gayet iyiyim. Mutluyum çünkü bugün sadece kendimi mutlu etmek adına bir video yapacağım. Bunu sizlerle de paylaşmak istedim. Bugün şu anda bulunduğum bölgede bir Pokemon Center varmış. Bir Pokemon kompleksi diyeyim. Birkaç katlı bir bina sanırım. Yemek yediğim Lisa arkadaşımı hatırlarsınız. O orada konuştuğumuzda Pokemon'ları ne kadar sevdiğimden bahsetmiştim. O da bana bir lokasyon attı. Dedi ki eğer madem Pokemon'ları bu kadar çok seviyorsun, bu lokasyona git dedi. Burası bir kafeterya dedi ve burada hem Pokemon'larla ilgili oyuncaklar vesaire, oyunlar vesaire bulabilirsin. Hem de oturup bir şeyler yiyip içebilirsin dedi. O yüzden şimdi oraya doğru gidiyorum. Umarım keyifli bir video olur sizler için de. Ben şimdiden çok heyecanlıyım çünkü Japonya deyince benim aklıma Pokemon ve Tsubasa geliyor dostlarım. Yani bu biraz sığ bir düşünce olabilir sizin için ama Japonya deyince benim aklıma çocukluğum geliyor. Çocukluğumda izlediğim o güzel çizgi filmler geliyor. Belki de hayatımdaki en mutlu olduğum anlar o dönemlerde. O yüzden böyle bir video yapmak istedim ve Pokemon Center'a doğru gidiyorum. Orada tekrar görüşürüz. Şimdilik hoşça kalın. Evet dostlarım, Pokemon Center bu A V M'nin içindeymiş. Zaten bakın burada Pokemon Center Osaka Pokemon Cafe diye bir reklamı da var. A V M'nin içinde dokuzuncu kattaymış. Şimdi oraya doğru gidiyorum. Kafenin önüne geldiğimde kaydı tekrar açarım. Şimdilik hoşça kalın dostlarım. Evet dostlarım, sekizinci kata geldik. Çıkmaya devam. Valla açıkçası ben Pokemon Center, Pokemon Complex deyince böyle kendine ait bir bina içerisinde birkaç katlı bir yer düşünüyordum ama sanırım öyle bir olay yok burada. Hemen de karşımda görebiliyorum. Fena da bir yere benzemiyor. Şöyle de size çevireyim kamerayı. İşte böyle bir yer. Çok büyük bir yer değil gibi ama içeride kamera falan yasak diyorlar ya. Umarım öyle bir şey yok. Buraya kadar gelmişken içeride kameranın yasak olması üzücü ama ortam bu şekilde. Şöyle göstereyim sizlere. Ve fena da değil ha. İçerisi bayağı da büyük yani. Abim resim çektiriyor. Bu Pokemon'ların adlarını unuttum vallahi, yalan yok. Kamera sıkıntı olduğu için elimden geldiğince çekmeye çalışacağım. Bu şekilde bir Pokemon. İnanın adını adını bilmiyorum. bin yedi yüz altmış yen dostlarım. Şöyle bir oyuncak. bin yedi yüz altmış yen. Burada çeşit çeşit Pokemon var. Bu arkadaş bin dört yüz otuz yen. Şu arkadaşlar bin yedi yüz altmış yen. Burada bir sürü çeşit var dostlarım. O kadar çok ki. Yani benim izlediğim dönemdeki Pokemon'dan çok çok farklı Pokemon'lar var. Şu an bildiğim Pokemon'a yabancı gibi hissediyorum kendimi. iki bin dört yüz yirmi şöyle bir arkadaş.
Bu, bu arkadaşı hatırlıyor gibiyim. Bu da iki bin dört yüz yirmi. Böyle içeriye birazcık daha dolaşalım. Yine Pokemon'la ilgili oyunlar var. Bunlar kaç paraymış? üç yüz yen. Belki bir tane alıp oynayabilirim ya bunlardan. Çünkü neden olmasın? Japonya'ya bir daha kim bilir ne zaman geleceğiz. Gelecek miyiz o da meçhul. O yüzden böyle bir şey denenebilir. Sırf Pokemon için oynayabilirim yani. Şu şekilde büyük bir Pikachu. sekiz bin sekiz yüz. Aa, bunlar Eevee'nin gelişmiş haliyle galiba. iki bin altı yüz kırk. Çok kalabalık. Aşırı kalabalık. Çılgınlar gibi Pokemon arıyorlar. Şurada bir Snorlax var. dört bin altı yüz yirmi. Yine burada tatlı bir Pikachu var. bin altı yüz seksen. Ve benim arkadaşa geldik baba. Abi çok güzel ya. Charmander. Harbiden bayılıyorum. üç bin iki yüz seksen dokuz. Ve tabii ki en gelişmiş hali olan Charizard. Laf dinlemeyen, hiçbir şekilde eşle anlaşamayan belli bir dönem. üç bin seksen. Yine buralarda daha küçükleri var. Bunun adı neydi? Caterpie miydi? Kaç para ki bu? Abi bir sürü var. Ve inanın birçoğunu bilmiyorum. Şöyle daha büyüklerine bakalım. Burada bir Togepi var. Onu hatırlıyorum. Bunu da hatırlıyorum ama ismini hatırlamıyorum. beş bin iki yüz seksenmiş. Togepi'ler de beş bin iki yüz seksen. Burada bazı Çin Pokemon'ları var. Şöyle iki bin iki yüz. Yine burada Pokemon'la ilgili. Aa, bu bir puzzle mı? Oyuncak mı? Ne bu? Bir kart koleksiyon gibi bir şey de olabilir. bin altı yüz yirmi yenmiş. Burada bir Poke topu var. yedi yüz on beş yen. Allah'ım çocukluğuma döndüm bildiğiniz ya. İnanılmaz güzel. Bunlar bir değişik versiyonu. iki bin sekiz yüz altmış Pikachu'lar. Burada küpeler var. yüz doksan sekiz yen. Takılar falan. Burada küpeler, takılar, kolyeler falan. Hepsi var dostlarım. Burada da pijamalar mı? Bunlar pijama olsa gerek. iki bin yedi yüz elli yen. Farklı farklı pijamalar. Burada da küçük havlular falan var. Onlar da bin yedi yüz altmış yen. Yine burada ne olduğunu bilmediğim arkasında bir kare kod olan bir ürün var. O da yüz seksen. Yine burada sanırım bunlar da plastik oyuncaklar olsa gerek. dokuz yüz doksan yen. Burada bir sürü var dostlarım. Pikachu'muz da var burada. Yine burada da sanırım Pokemon kartları. dokuz yüz doksan yen dostlar Pokemon kartları. Envai çeşit Pokemon kartı var. Yine burada da sanırım oyuncaklar. Pardon, Pokemon kartlar bunlar da beş yüz yen. Yine burada Pikachu'larımız var. Biraz daha büyük boy. dört bin dokuz yüz elli. Abi ilerleyemiyoruz. Burada yine küpeler, takılar. Bir tanesi yüz doksan sekiz yenmiş dostlarım. Burada anahtarlıklar var. Şu şekilde anahtarlıklar. altı yüz yene var. sekiz yüz yene var.
Bu da not defterleri. Pokemon'lu işte yapışkanlık kağıtlar sekiz yüz seksen, altı yüz seksen, dört yüz kırk, beş yüz elli bu şekilde fiyatlar dostlarım. Burada biraz daha kırtasiye üzerine ürünler var. Yapışkanlar vesaire. Kalemler. Mesela iki bin yene kalem var. Mesela şu kalem iki bin yen. Yani ürünler öyle şey de değil ha dostlar. Ucuz da değiller yani. Bazı ürünler bayağı pahalı. Yine burada şöyle bir ürün var. Bu bildiğiniz bir cüzdan. bin dört yüz doksan altı yen. Burada Pokemon ayakkabıları var. Ne kadarmış? yedi bin dört yüz seksen. Yani çocuklar üzerine tabi. Burada Pokemon çorapları var. bin yüz, bin yüz yene çoraplar var. Pikachu çorapları. Terlikler var. üç bin beş yüz yirmi yene. Şu şekilde bir çanta var. üç bin altı yüz otuz. Yine bu şekilde ufak tefek Pokemon çantaları var. Şöyle bir çanta var. iki bin dokuz yüz yetmiş. Farklı farklı çantalar. O kadar farklı ürün var ki. Mesela şöyle bir Pokemon altı bin elli. Pikachu'muz da beş bin beş yüz yen. Oo, yine burada da bir sürü çoraplar var. Şuraya bakar mısınız abi? Bu çorapların fiyatları bir tanesi dört yüz doksan beş, üç tanesi bin iki yüz. Yine burada da ufak tefek havlular vesaire. Bunlar da bir tanesi altı yüz altmış, iki tanesi bin yüz. Evet, burada Charizard'ımız. Çok seviyorum Charizard'ı. Yani Charmander ve türevleri. Charmander ve gelişmiş olanların hepsini seviyorum dostlarım. Yine burada Poketop'ları var. iki bin yedi yüz elliye bir Poketop'u var. bin altı yüz elliye şöyle bir oyuncak var. Aa, bakın benim yolculuğum için böyle bir şey zaten istiyordum ben. Ama buradakiler çok pahalı. dört bin dokuz yüz elli nedir ya? Yine burada güzel şöyle ne bileyim arabaya marabaya asabileceğiniz ufak tefek oyuncaklar bin iki yüz elli. Yani şu Charmander'a bayılıyorum abi. bin iki yüz on yen dostlarım. Bunların hepsi bin iki yüz on yen. Yine burada ufak tefek yastıklar var. bin yedi yüz otuz sekiz. Yine burada da saça takılan işte bandana gibi bir şey galiba. bin dokuz yüz elli sekiz. Burada da Pokemon Go, yani şu telefondan oynanan oyunla ilgili bazı şeyler var. Aparatlar olsa gerek. Mesela şurada Q R kod mu var? Bunun ne olduğunu bilmiyorum ama yirmi bir bin yen dostlarım, yani çok ciddi para. Şöyle bir Pikachu ürünü var. Nintendo ile ilgili bir ürün bin dört yüz otuz yen. Acaba buranın kafeterya bölümü nerede? Çünkü öyle yazıyordu. Kafeterya yazıyordu ve şu kasadaki sıraya bakar mısınız? Şuraya bak. Bir ton insan var sırada bekleyen.
Yani buradan ürün alsak bir saate çıkamayız herhalde. E, yalan yok. Bir tane Charmander bir şey almak istiyorum ama sırayı görünce bir caydım. Şu şekilde stickerlar var. Bunlar da üç yüz otuz. üç yüz otuz yenler. Yine bu şekilde ürünler var. Bir Pikachu ürünü iki bin dört yüz yirmi. Yine şöyle bir ürün. Blanketmiş. Bakın burada da üzerine nasıl giyildiği ile ilgili bazı şeyler var. dört bin dört yüz yen bu da. Çok fazla dostlarım. İnanılmaz sayıda ürün var içeride. Yani kırtasiyesine kadar var. Satabilecekleri her ürünü, her detayı düşünmüşler. Vallahi şunlardan oynamak istiyorum, yalan yok. Yine burada bazı yastıklar var dostlarım. yedi bin yüz elli. Snorlax olanı var tabii, uykucumuz. dört bin yüz seksen yen. Farklı farklı fiyatlarda. Mesela şu, şu arkadaş üç bin seksen yen. Şu neymiş ki bu kadar büyük ya? Bu ne bu? Bu yedi bin yüz elli. Şöyle göstermeye çalışayım. Kocaman bir şey. Hemen yan tarafında da Pokemon Cafe varmış. Mesela buraya da bir bakalım. Ne tarz ürünler var? Mesela aşçı bir Pikachu. bin altı yüz elliye aşçı Pikachu alabilirsiniz. Yine burada da <laughs> bir sürü Pikachu'nun aşçı versiyonu var. Garson versiyonu var. Pikachu'nun birçok çeşidini yapmışlar. Onların fiyatı da iki bin altı yüz kırk. Şurada Poki Topu kaseler var. iki bin yedi yüz elli. Burada da yine Pokemon tabaklar var. Bunlar da bin altı yüz elli. Pikachu tabaklar var. Pikachu'lar da bin altı yüz elli. Şöyle göstereyim. Şöyle tabaklar. Bardaklar, kupalar vesaire var. Bunların fiyatlarını şu anda göremiyorum. Buraya böyle açmışlar işte. Bakın çatalına kaşığına kadar var yani dostlarım. Tabii kafeteryada bir şeyler sipariş etmek için rezervasyonunuz varsa burada bekleyin diyor. Rezervasyonunuz yoksa burada bekliyorsunuz dostlarım. İçeride sanırım boş yer olduğunda sizi alıyorlar. Ben açıkçası beğendim ama daha büyük bir şey bekliyordum. Yani alan olarak daha geniş bir yer bekliyordum. Biraz sıkıştırmışlar gibi kendilerini buraya. Ama yine de gayet güzel, eğlenceli. Pokemon kafeye de girmek istiyorum bu arada. Ve buradaki sıra birazcık azalırsa mutlaka bir Charmander ürünü de almak istiyorum. Bakalım, öncelikle şu Pokemon kafeye bir girmeye çalışayım. Ondan sonrasını bakarız dostlarım. Aa, dostlarım kafeterya kısmını büyük ihtimal oturamayacağız. Çünkü tamamen rezervasyon usulü çalışıyorlar ve içerisi full ve kimse de rezervasyonunu iptal etmiyormuş. Gelip görevliler size Bilgi veriyorlar bu konuda. Henüz kimse iptal etmedi. Şu saate kadar kimsenin iptal etmesi mümkün gözükmüyor gibisinden. E ben de sıradan ayrıldım çünkü akşam yediye sekize kadar falan full gözüküyor. Kimsenin iptal edeceği yok. Çok düşük bir ihtimalle iptal edilebilir deniliyor. E ben de o düşük ihtimali beklemek istemedim o sırada. Maalesef kafeterya kısmını göremeyeceğiz. Ben şimdi buradan bir şeyler alıp en azından şuradaki sıraya mı girsem diyeceğim de burası da çok fazla arkadaş ya. Bu nedir ya? Şu arkadaşı alıp çıkmak istiyorum ama bin altı yüz elli o da. Şu arkadaş bile bin altı yüz elli. Ee, acaba bir anahtarlık gibi bir şey mi alsak? Charmander anahtarlığımız da yok mesela. Aa, burada çok güzel bir çaydanlık var. Vallahi dostlarım ne yapacağımı bilemedim. Kafeterya işi çok çok zor. Çok çok düşük bir ihtimal. Buradan bir ürün alayım desem epey bir sıra bekleyeceğim. Şu an tam böyle araftayım yani. Gerçekten ne yapacağımı bilemediğim o andayım. Şu Pokemon çaydanlığının fiyatını da öğrendim. beş bin beş yüzmüş dostlarım. Bu arada ben şu arkadaşı satın aldım. Daha doğrusu alacağım. Şu sırayı beklemek durumundayım tabii. Evet dostlarım, maalesef kafeterya işi artık yaş. Kafeteryayı daha fazla bekleyemem. Dostlarım şu üç yüz yenliği deneyeceğim. Şöyle paramızı atalım. Paramızı attık. İçinden şöyle bir top çıkıyor. Tabii içinden ne olduğunu henüz bilmiyorum. Tek elle de bunu yapmak zor olacak. Açmaya çalışıyorum ama dostlarım biraz bant falan bir sürü şey olduğu için zor. Açtım dostlarım. İçinden de şöyle küçücük bir arkadaş çıktı. Bu Pokemon'un adını bile bilmiyorum yani. Gönül isterdi ki bildiğim Pokemon'lardan biri çıksın ama böyle bir şey çıktı. Şimdi şunu poşetinden çıkarayım da öyle göstereyim. Evet dostlarım, böyle bir arkadaş. Ve bu örümceğe benziyor. <laughs> Bu Pokemon'un adını bilen varsa lütfen yorumlara yazsın ya. Daha önce gördüğüm bir Pokemon değil. Dolayısıyla adını vesaire bilmiyorum. Ama böyle bir Pokemon aldık. Kutunun içinden kutuya da üç yüz yen verdik dostlarım. Şöyle de kendime bir Charmander aldım. Hatta şöyle yandan da göstereyim. İnanılmaz tatlı, çok güzel. Bunun için tam bin dokuz yüz seksen Japon yeni ödedim dostlarım. Onun haricinde şöyle bir Pikachu sticker'ı verdiler. Bir de ekstra şöyle bir şey verdiler. Bu ikisini verdiler yanında ekstra olarak. Toplamda bin dokuz yüz seksen Japon yenine arkadaşı satın aldık. Hatta şöyle sizlere tekrar göstereyim. Abi çok iyi ya. Vallahi bayılıyorum buna ya.
İnanılmaz tatlı. Charmander'ımla artık buradan ayrılıyorum dostlar. Kapanışı da artık buradan yapayım dostlarım. Bu bölümde, bu videoda sizlere Pokemon Center'ı göstermeye çalıştım ama beklentimin biraz altında kaldı. Çünkü daha büyük bir kompleks bekliyordum açıkçası. Ama o kadar da büyük bir yer değilmiş. Onu görmüş olduk. Videoyu buraya kadar izleyenlerinize çok teşekkür ediyorum dostlarım. Umarım keyif almışsınızdır. Eğer içeriklerimi beğeniyorsanız kanalıma abone olup videolarımı beğenip bir de yorum atarsanız beni gerçekten hem mutlu etmiş olur hem de motive etmiş olursunuz dostlarım. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle Charmander'ımla beraber. Hoşçakalın.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay.